Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizin de böyle duş başlığınız böyle yerinden çıkıyorsa, bu şekilde suyu açarken sağa sola dönüyorsa, bunun çok pratik bir yöntemi var. Size göstereyim. Hiçbir aparat değiştirmeden yapacaksınız. Çok pratiktir. Ve bunun için elektrik bandı kullanıyoruz. Şuradaki boşluk var. Şurada çok boşluk var. Şurayı doldurmadığı için şu şekilde göstereyim. Şuradaki boşluktan dolayı oluyor. Bu boşluğa bir dolgu yaparsak bu sorunu çözeceğiz. Şimdi hep beraber onu yapalım. Şu şekilde bunu indiriyoruz. Evet, şimdi duş başlığını indirdik. Şu şekilde. Burada elektrik bandı alıyoruz bir tane. Beyaz bulursanız daha iyi olur. Rengi uyumlu olur. Şuraya dolgu yapacağız. Şimdi bizim gevşek olan taraf bu tarafta. Burayı yapacağız. Ama burayı da tutturacağız ki kaymasın. Bant yerinden çıkmasın diye buradan başlıyoruz. Şöyle. Çok fazla yapmayın. O zaman da yerine oturmaz. Şuraya da bir bağlantı kuruyorum. Şöyle. Birkaç sargı yeterli olacaktır. Ben şimdi buradan kestim. Güzel bir şekilde şöyle yapışıyor. Şimdi test edeceğim. Bakacağım olacak mı? Evet, şimdi bantımızı yaptık. Yerine yerleştiriyorum. Oturtuyorum. Evet. Güzel bir şekilde yerine oturdu. Şuraya biraz daha sargı yapacağız. Evet. Şu anda gayet iyi. İstediğimiz zaman çıkarabiliriz. Şöyle istediğimiz zaman çıkarabiliriz. İstediğimiz zaman takabiliriz. Artık suda dönmeyecektir. Şu şekilde. Umarım beğendiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.